Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Eskişehir yerel basın olarak Sivrihisar'da bulunan Çakır Tarım Makinaları işletme sahibi Göksel Çakır'la birlikteyiz. Göksel Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için bizler teşekkür ederiz sizlere.
Ne mutlu bize. Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Ee, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Evet.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli Eskişehir halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii ki. Tabii.
Göksel Çakır kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim bir babamızın bir kuruluş kardeş şirketidir. Aile bir şirketidir.
Hı hı.
Bu işte üç sene ben üstlendim. Ben yapıyorum.
Güzel.
Ee, devam ettiriyoruz. Kuruluş tarihimiz evet aslında aile şirketi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında işe başlamışlar.
E, aile şirketi aslında. Hı hı.
Biz de daha ileri teknolojiye ayak uydurabilirsek ne mutlu bize.
Tabii. Süper.
Düşüncelerimiz odur.
Peki Çakır Tarım Makinaları olarak ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, toprak işleme, ekimi olsun, ilaçlama şekli olsun, yani tarımla alakalı bütün her şey, yedek parça, komple bütün makine olarak elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Süper. Yani bu mak Hı hı.
Yani çiftçimize, çiftçimize yardımcı olabilecek bütün takımları bu elimizde bulundurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani ne diyeyim yani bu şey.
Yani şöyle, bu makinaların görevleri aslında bunlar.
Tabii tabii değişik değişik şeyler, işlemesidir, biçimidir, ne bileyim ilaçlamasıdır.
Hı hı.
Yani o şekilde bütün takımlara imalatını yapmaktayız yani.
Güzel. Herhangi bir arıza durumunda da sizler hemen
Tabii ki özel servislerimiz vardır.
güzel acil durumda hemen gidiyorsunuz, orada müdahale edebiliyorsunuz.
Yani tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Süper. E, peki bu sektör, biliyorsunuz yıllardır bu sektördesiniz. E, bu işin incelikleri nelerdir? Kısaca bahsedebilir miyiz?
İncelikleri nedir? Önemli olan çiftçiyi memnun etmek.
Tabii ki.
En önemli şey odur.
Arızasız, arızasız bir şekilde devam etmesi aslında, ekime devam etmesi.
Yani, yani teknolojiye ayak uydurabilmek, ilerletebilmek önemli olan şeyler.
Evet. Sizler de son teknolojiyi biraz daha hani takip ederek devam ediyorsunuz.
Yani elimizden, elimizden geldiği kadar teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz. Çünkü değişiyor yani artık ne diyeyim yani e, her şey büyüdü, traktörler büyüdü, ekipmanlar büyüdü.
Tabii ki.
Yani, yani önemli olan gelişim.
Evet, biraz da gelişti. Sizler de son trend, evet, modaya ayak uyduruyorsunuz. Peki lokasyon olarak Eskişehir'in tam olarak neresindesiniz?
Evet. Eskişehir Sivrihisar ilçesinde, ilçemiz küçüktür.
Hı hı.
Malum Eskişehir ilimizde de e, fazla imalatçı olmadığı için burada biz de faaliyetlerimizi gö-, devam ettiriyoruz.
Evet.
O şekilde söyleyeyim.
Tabii sadece Eskişehir'e hani satışınız devam etmiyor. Türkiye'deki tüm yerlere.
Türkiye, Türkiye illerindeki bütün yani her tarafa aşağı yukarı bütün illere hizmet vermekteyiz.
Hizmet vermektesin. Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun, sağ olun. Ben
Hem Eskişehir halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
ne demek? İnşallah. Önemli olan odur.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.